Bugün sizlerle zorlu bir savaşın içindeyim arkadaşlar. İmkansız seviyedeyim arkadaşlar. Sizin için imkansıza kadar geldim. Videoyu maçta çekebildim arkadaşlar. O yüzden gibi. Şimdi o zaman başlayalım. Arkadaşlar bu arada kendi hesabımdan çekiyorum. Hesabımı çok özledim arkadaşlar. Bugün de açabildim. Yani tablet hesabı, tablette bir sıkıntılar var. Aa. Aa! Arkadaşlar. Hadi be. Hadi. Kalkan. Kalkan. Kalkan veriyor. Kalkan oldu. Kalkan oldu arkadaşlar. Kalkanları kendisine. Şimdi kalkanı bitti. Aa! Penny. Hoppa. Oğlum bir kere daha. Oo, ne yapıyorum dostum? Arkadaşlar daha demin ne yaptım ben? Gördünüz mü? Gören olduysa abone olsun. Aha, kalkan açtı şimdi. Hiç bana gelmedi, maçı kazanacağım mı gördü? Hadi. Kalkanı açtı bu arada. Oo, oo, oo. Gelme, gelme. Arkadaşım. Kasmış, kasıyorum ne güzel arkadaşlar ya. Ben bu arada karakter değiştirmek gerekiyormuş. O yüzden böyle Stu seçeceğim. Stu da olmazsa Stu'ya Stu değil buzdolabı derim arkadaşlar. Söz veriyorum. Stu'ya buzdolabı diyeceğim. Ya bu maçı da yenemezsem. Ama yenersem Stu'ya diyeceğim. Stu demeye devam. Stu this. Çok kaç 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 kaç. Tek. Arkadaşlar bak tekte dolması gerekiyor. Dolmamış. Aha, sen şimdi nane yedin. Chester vur oğlum. Vurun Chester'lar. Oo, Chester sen yoktun. Yoksun ya. Yok oğlum, yoksun sen. Nereye vuruyor arkadaşlar? Kesin bu haçkırlardan alınmış bir şey. Kaç kaç arkadaşlar, kaç arkadaşlar, kaç kaç kaç. Arkadaşlar sesim.
Evet. Şöyle bastık. Tamam arkadaşlar. Aha. Aha, öldü, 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 öldü. Öldüm bana ne öldüm. Oo. Şuna. Arkadaşlar bunlar beni tekler. Tekledi. Buzdolabının seni arkadaşlar. Buzdolabı diyeceğim ben artık. Buzdolabı. Buzdolabım benim. Bibi. Bibi ile de yenilirsem sopa diyeceğim arkadaşlar. Sopa diyeceğim. Sopa. Sopa diyeceğim arkadaşlar. Hadi başladık. Başladık maçımıza. Arkadaşlar ben direkt şuraya geçeceğim. Bura böyle. Aa! Can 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 doldururum. Can doldururum. Aşağıda arkadaşlar bir kere daha. Arkadaşlar kurtulduk. Aa! Arkadaşlar şu büyük olan çok hızlı ya. Lo sen gittin oğlum. Ya Colt sen de gidiyorsun ama dört dakika sonra seni, ben seni yiyeceğim Colt. Aha. Arkadaşlar Colt gitti, Colt gitti, Colt gitti, Colt gitti mi? Colt gitti, Colt gitti arkadaşlar, Colt gitti, Colt gitti. Bu arada Bibi de şu an hiperi çok güzel ha. Aa, aa, aa. Ha. Vuruyorum, vuruyorum. Da. Kiperin olsa be lo. Sen bu maçı yenmiştin. Oha, ulti, ulti beraber attı. Aha yine öldük. üç dakika kaldı, kırk canı kaldı. Bence öldürürüz ya. Azıcık daha vursalar zaten öldürdük ki zaten biz çoktan. Ben öldürdük. Lütfen öldür abi, lütfen lütfen. Ben gitmeden önce... Aha bu zaten öldü ki. O sen öldün.
Aa, kaç oğlum, vurun. Bak iki dakika kaldı. Şi. Uy ay ay. Ubi. Aha, öldüm. Hadi vur vur vur, iki dakika. Bir can, bir can. Arkadaşlar yendim valla. O zaman bu videomuzun burada sonuna gelelim arkadaşlar. Bye bye.